Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz var ya bomba gibiyiz.
Biz acayibiz. Ne zamandır yemiyorduk.
Çünkü bugün beraber yemeyeli bayağı zaman olmuş. Başkan süzülmüş arkadaşlar. Adamla böyle iki haftada bir video çekiyorduk. Baktım süzülmüş çekmeye çekmeye.
İyi oldu ama geldim. Valla bayağı kilo verdim ya ben orada. Diyet falan yok bu arada.
Yok değil mi?
Nasıl kilo verdim biliyor musun?
Çalışmaktan kardeşim.
Böyle sabah sekiz akşam on iki.
Ya kardeş zor.
Zor, çok zor.
Zor.
İşletme sahibi olmak zor.
Zor. Gerçekten zor. Sizin de başlıktan gördüğünüz gibi bugün sevgili kardeşim Serdar Başkan'la yüksek puanlı sokak lezzetleri yiyoruz.
Hmm, en sevdiklerimiz.
Bak, düşük puanları hanımla yerim. Yükseği senle. Hep öyle oluyor.
Tabii ki öyle yap abi. <laughs>
Hep öyle oluyor. O zaman hazırsan başlıyoruz kardeşim.
Ben hazırım. Başlayalım.
Hadi başlayalım. Başkanım.
Ha, bunu tanıyorum.
Bunu tanıyoruz.
Tanıyorum. Yerimde.
Tanıyoruz ama burada da bu videomuzda da yerimizde aldı. Daha önce yüksek puan tavuk dönerler falan çekmiştik seninle. Orada da yerimizdeydi.
Ben burada da yiyorum ofiste.
Gerçekten sen yiyor musun ofiste?
Ben yiyorum tabii canım.
Eyvallah.
Tavuk dönerle besleniyoruz artık. Ki onunla da beslenemiyorum artık.
Parasal anlamda da değişmiş, bayağı değişmiş yani.
Evet, evet. Çok bayağı bir değişmiş.
E, gerçekten.
Ben sana geçen bir anımı anlatayım.
<laughs>
kırk iki liradan yediğimiz bir döner vardı başka bir yerde, tamam mı?
Eyvallah. Hı hı.
Neyse yine bir akşam söyledim. Ben iki tane söylüyorum hep arkadaşlar bana.
Evet.
seksen beş seksen beş veriyordu.
Veriyorsun.
E aynısından bir daha söyledik. Dedi ki arkadaş, dedi yüz otuz lira çekti dedi. Başka bir şey mi söyledin dedi. Yok dedim, söylemedim.
Çeyrek altın mı söyledin yanına? Gram altın mı söyledin?
Baktım kırk iki liralık şey altmış üç lira olmuş, altmış beş lira olmuş. Dayanamadım, aradım. Dedim abi hayırdır?
Ne oluyor?
Ne oluyor dedim ya. Ya dedi ufak bir güncelleme oldu. Abi dedim neresi ufak, gözünü seveyim dedim ya.
Böyle bir böyle bir güncelleme yok kanka. Böyle bir güncelleme yok kanka.
Ya abi dedi işte franchise'dı şuydu buydu da.
Böyle bir güncelleme yok.
Dedim demek ki artık bunu da yemiyoruz.
<laughs> Ama kanka yemeyelim yemeyelim ne yiyeceğiz Serdar'ım?
Artık evden abi. Sefer tası abi.
Sefer doğru söylüyorsun.
Yok yok şaka. Şaka derken yani.
Bunu bence ortadan ikiye keselim başkan.
Keselim abi. Kesme tahtası.
Başkan dedi ki kesme tahtasıyla keselim şunu dedi kardeşim dedi ya.
Kesme plastiği daha doğrusu aslına bakarsan.
Yok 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 yok. Ben şunu e, anladım başkan, biz e, yazın senin burada hiç çekmemişiz video.
Değil mi?
Çekme sebebimizi de şimdi. <laughs>
Kışın da var ya o kadar soğuk oluyor.
Vur ortadan.
Tam ortadan mı?
Vur ortadan. Ben bu arada gerçekten açım ha, aç başladım. Sen de değil mi?
Ben de açım. Ben de açım.
Oo bak şöyle güzel soslu bir.
Bir de şöyle keseyim mi?
Gerek yok kanka. Gerek yok kanka.
Bence de.
Aa neden öyle yiyorsun?
Çünkü şurada bir çift göz var.
Aa, var oğlum, daha bir sürü yemeğimiz var kardeşime söyleriz ya hiç.
Onunla da şey yapacağım. Tabii tabii.
Kanka güzel görünüyor.
Bir de böyle içi görünsün diye yani.
Bak dışı da böyle salçalı malçalı falan.
Güzel güzel.
Puanı neyse hak ediyor.
Böyle hafif bir çıtırlığı da var biliyor musun?
O hoşuma gidiyor benim. Gerçekten on numara Hatay sos dürüm yapmışlar. Oo, cin biber var ya.
Ben bazen denemek için tavuk döner söylüyorum farklı yerlerden.
Hı hı.
Abi soslar çok zorlama geliyor ya bana. Çok acayip soslara denk ge- geliyorum yani.
Evet yani şeydeki gibi ben İsviçre'deyken İsviçre'de nasıl kanka biliyor musun, böyle sekiz on tane böyle sos çeşidi var. Öyle yapıyorlar, bir de bu kadar kanka. Ondan sonra orada vardı, orada bana da şey geldi zorlama. Orada bir geleneksel şey bekliyorsun yani, bir sürü thyme mime bir şey gelmiş ve ben denedim de, tamam mı soslar okey güzel ama bende max ve en lezzetli sos bu yani. Hatay usulü böyle soğanlı muanlı.
Aynen öyle abi.
elli beş lira fiyatı var. Kaç puan sence?
Abi bunun dokuzu var şu ortamda.
İlk önce yorumları söyleyeyim kardeşim. Şey demiş bir yorumda, menüdeki patatesler eksikti. Onun dışında lezzetini beğendik.
Ama o kadar lezzetli ki patateslerin yokluğunu şey yapmış yani.
Evet. Bu restoranın lezzetini sevdim demişler. Puanı da bu arada sekiz nokta bir kardeşlerim. Bence ama gerçekten ben şu yediğime Serdar'ın dediği gibi dokuzu veririm.
Ben
Harbiden güzel. O zaman sıradakine geçelim ama elli beş lira fiyatı var kanka.
okey bence elli beş lira yani maalesef okey.
Ama Serdar çok zoruma gidiyor başkan. Bir tavuk döner elli beş lira vermek artık ya.
Benim de zoruma gidiyor. İki tane yesen yüz on lira abi. Birer de ayran içtin yüz elli liraya çıktın.
Bitti.
Hadi hayırlı geçmiş olsun.
Ne yedin? Tavuk döner yedin.
Geçmiş ha yüz elli lira.
O zaman arkadaşlar geliyoruz biz.
Bir şey yapabilirim.
Tabii ki. Çok merak ediyorum ben de şu an.
Aç abi abi. Bu bunun için geliyor. <laughs>
Ulan ne heyecanlandım boğazımda kalacak diye ya. Menüsü olarak söylemiştim bu arada. Burada da ayranı da var bunun.
Dursun ya ayran. Ben onu sonra içerim.
Dursun. Tabii ki kardeşim. Tabii, o zaman prodüksiyonumuza verelim. Buyur kardeşim sen iç. Al.
Artık böyle sosları falan atmıyorum biliyor musun?
<laughs> Sazı sağ.
Eskiden paketleyip sallıyordum abi.
<laughs> Sallıyordu. <laughs> Şimdi restoranımız ne? Adam Tantuni. Evet.
Adam gibi adama.
Ama şey yapmışlar. Ada hmm yapmışlar.
Yoksa bu Damdı da adam mı yaptılar?
Siparişte.
Yoksa da
<laughs> Özlemişim başka sen de video çekmeyi. Bizi özleyenler yoruma çöksün.
var mı?
Şimdi bak paketleme fena değil gibi kardeşim. Burada ikimize de birer tane et, et söyledim.
Oo, çok iyi.
Böyle.
O çok teşekkür ederim.
Lütfen. Lavaş lavaş yiyebilirsin. Limon var mı sen?
Et tantuni mi bu?
Et tantuni.
Ben artık tavuk tantuniye alıştığım için <laughs> et değişik geliyor.
Ben de... Bu arada ben daha çok seviyorum bazı mekanların. Eti güzel olmuyor, tavuğu daha güzel oluyor.
Evet evet.
Böyle düşünen kardeşlerim varsa lütfen yorumlarda belirtsin bize bunu. Ben şöyle limonu da sıktım.
Yiyorum abi ben. Ben limon bir biber atıyorum ben abi.
Yapıştır. At at buna gider. Abav mı?
Ağzımda böyle bir patlama oldu evet.
Vallahi mı? Ne diyorsun başkan? Ya içinde güzel bir salata var.
Var.
Ben salatayı bu arada arkadaşlar şöyle bir tutayım da içindeki salata gerçekten başarılı. Etin tadını da alacağız yavaş yavaş. <laughs> Ete daha ulaşamadım diyormuş. Oldu.
Ben ete ulaştım. Eti de güzel.
İçecekle beraber yüz on lira.
Ayranları altı lira düş. Ne yapar?
Ları değil, bir ayran var.
Bir ayran var.
Bir ayran var kanka.
Tamam o zaman ayran on lira düş. yüz elli şey.
kırk beş elli lira kanka. Bak bununla doymam ki bro ben. Bak yanlış ama ben Mersin'de falan gittiğimde böyle tatile. Arkadaşlar şundan dört tane falan gömüyorum ben.
Ama et ya o yüzden. Et pahalı abi.
Biber çok acı değil. Tam ayarında.
Ayarında.
Tam ayarında. Ya benim sevdiğim sokaklar, sokak lezzetinin önde gelen şeylerinde yer alıyor bu. Senin için favori hangisi? Sokak lezzeti deyince kanka ben...
Hı. Kokoreç abi. Ben kokoreççiyim.
Lan ben düşünüyorum. Ben de sanırım tavuk döner herhalde ya kanka. Şimdi puanlamanı versen.
Abi sekiz buçuk.
Yani okey diyorsun.
Ya yüz liradan aşağı iki kişi bir, bir şey yiyemezsiniz zaten ya.
Yiyemezsin abi.
Yok.
Yiyemezsin. Yiyemezsin kankam. Yiyemezsin. Hemen ben sana bunun yorumlarını söyleyeyim kardeşim. Puanı geliyor bu arada. Hazır mısın? dokuz puanı var.
Hazırım. dokuz.
dokuz puanı var kankacığım. Biraz tuzlu ama sunumuyla bizi mest etti. Teşekkürler demiş. Bence tuz ayarı iyiydi.
Yok yok iyiydi bence gayet iyiydi.
Hatta ben atabilirim bile yani biraz. Çok ilgili ve başarılı bir işletme demiş. O bizi ilgilendirmiyor öyle ama belli ki. Bak şey demiş.
Bu var mı?
İkinci siparişim büyük ihtimalle buradan olacak demiş.
Bu üçüncü oldu. Kalite, lezzet ve paketleme özellikle çok iyi. Ayrıca tantunileri getiren beyefendi de saygılı ve kibardı. Bence de yani dokuz okey. Yani ben de ama sekiz buçuk falan e, verirdim.
sekiz buçuk iyidir yani.
Bak şu an güzel gidiyoruz bak. Döner, tantuni, laps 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 kötü bir şey yemedik.
Evet evet. Bir şey yemedik. Bence hepsi puanını hak ediyor yani.
Puanını hak ediyor. O zaman kanka ben acacına geldim.
Hem de bayağı gömdün ha. İyi gömdün yani.
Sana şöyle fıkır fıkır bir kokoreç kardeşim. Bostancı fıkır fıkır kokoreçten.
Güzel abi. Güzel. Fit bir kokoreç bu.
Evet. Burada da tamamlaması için hem de parayı hem de midye de bir sokak lezzeti olduğu için.
Ha.
Hiç midye, soslu midye yedin mi?
Yok yemedim.
Aa.
Vallahi çok bayılmışım.
Getir yine bıçağımızı. Şöyle bir keseyim. O zaman şöyle, bu arada ben normal şey söyledim. Aslında pek domates o bu koydurmuyorum bro ben.
Ha.
Ben ince kıyım, sadece baharat, domates ve biber yok. Ama burada hani klasik herkesin yediği tarzda söyledim birçok kişinin.
Ben ne koyarlarsa yiyorum abi. Hiç özel bir talebim olmuyor.
Vallahi mı?
Nasıl yapayım abi diyor.
Oo.
Kafana göre yap diyorum.
Bravo.
Her türlü seviyorum çünkü. Bunlardan sipariş ettiğimizi söyledik mi?
Hı hı.
Güzelmiş.
Şöyle wow değil, normal.
Kokoreç beklemeye gelen bir şey değil bir de. Hiç beklemeye gelen bir şey değil.
Evet. Ya şöyle, ben o dediğini anladım. Kokoreç tadı geliyor, tamam mı? Yani fazla geliyor kokoreç tadı. Yani kokoreç kokoreç geliyor. Hani şey demeyin. Kokoreç zaten kokoreç yiyorsunuz, kokoreç tadı gelecek falan değil muhabbet yani de. O böyle biraz kokmamalı o kokoreç.
Ben aksine daha çok koksun istiyorum.
Vallahi mı?
Valla. Güzel, hem fena değilmiş. Biraz beklediği için sanırım.
Evet. O bizden kaynaklı olabilir.
Şey oldu. Abi, abi on dakikada yiyeceksin sen kokoreçi.
Puanını söylesem bir. Ben de bu arada midyenin de tadına bakmak istiyorum.
Ya ben midye yemiyorum.
Denemek istiyorum. Ha, ben bir deneyeceğim. Ben söyleyeyim kanka. Yani ben buna yedi nokta yedi falan veririm.
Ben sekiz veririm.
sekiz mi verirsin? Ben de yedi nokta yedi falan veririm.
Ben niye midye yemediğimi söyleyecektim. Arkadaşlar söyleyeyim, sizin de şeyiniz kaçsın <laughs> yesiniz. Ağır metal falan filan hadi eyvallah.
Evet.
Onlar zaten şey oluyor.
Evet.
Ama en temiz denizde bile hayvan gibi mikroplastik var abi. Ve bu hayvanlar o mikroplastikleri bünyeye alıyor, kaçırıyor.
Maalesef. Alıyor.
Sen de o mikroplastiği yiyorsun.
Yiyorsun.
Ki hoş, ben sigara içen insanım.
Sigara sağlığa zararlı ama. Ya şöyle bir şey e, kanka, şimdi de işte çiftliklerini falan kurdular. Biraz daha şey.
Abi o, o çiftlik de denizde işte.
Yani o da var.
<laughs> Ben te te temiz yerlerde.
Ya öyle evet. Midye çok çok e, midye çok çok maalesef Pera da çok seviyor kanka.
Delirme ya, boş ver.
Yani işte yazdan yaza bu.
Midyeci, midyeciler beni vurduruyormuş değil mi?
Yok yok. Ama şöyle işte kanka, nasıl yetiştirildiğiyle de çok önemli. Onu anlıyorsun biraz da yani.
Tabii abi, çok üstüne gitmeyeceksin midyeyi mesela yetiştirirken.
Abi darlama hayvan, suyuna gideceksin.
Suyuna gideceksin ya. Özellikle ergenlikte falan hiç gitmeyeceksin yani.
Hiç. Sen sekiz verdin. Ben yedi nokta yedi verdim.
sekiz abi, sekiz.
Hemen bir sevgili Kokoreç'in yorumlarına da bakalım. Vallahi yemek on numara beş yıldızdı. Çabucak sıcak geldi ve getiren kuru ve arkadaş çok kibar, iyiydi demiş. Genel olarak başarılı. Bir de yazılan notları okusalar diye bir şikayette bulunmuş.
Aynen. E tabi olumsuz yorumlar da var. Tavsiye ederim. Kokoreçi, midye tavası falan güzeldi. Biz midye tava değil, midye dolma yedim ben. Başkan da yemedi. Puanını da söyleyeyim sana kardeşim, sekiz nokta dört.
Kaç? sekiz abi bizden yüksek vermişler, iyi.
Yüksek vermişler. sekiz nokta dört.
Biz biraz bekledi diye herhalde.
Olabilir çünkü diğer siparişlerin de gelmesini bekledik. O arada da soğumuştur.
Evet evet.
Ondan dolayı da olabilir. Arkadaşlar elli T L'de fiyatı var. Yarım kokoreçin.
Bu mu elli T L? Midyeyle birlikte.
Midye, midye üç lira, kokoreç elli lira, midyenin tanesi üç lira, on iki lira midye, bu da bu altmış iki lira.
Hı. Ben en son bir sokak kokoreci yedim. Yolda denk geldim.
Hı hı.
Canım çekti, durdum yedim. otuz beş liraydı.
Yani kira vermiyor.
Ama o ayranı on beş lira yazmıştı.
Aa.
Dedim abi on beş liraya ayran mı olur ya? Yuh dedim. Yuh demedim de abi on beş lira biraz çok değildi.
Ne dedi? İç.
Dedi ben bunu Susurluk'tan dedi özel getiriyorum. Dedim o ayran mı? O ayran abi dedi. Dedim ben onu hiç sevmedim. <laughs> Dedim verme.
<laughs>
Harbiden sevmedim. İçinde mayalanıyormuş falan ya böyle bir değişik bir Susurluk ayranı.
Ha evet evet.
Bana pek gelmedi.
O zaman diğerine doğru hemen geçelim.
Sırada ne var?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Tost sever misin? Ne çeşit tost seversin?
Abi ordu tostu severim. Ordu tostu diye bir şey var biliyorsun değil mi?
Ya kardeş ben de bu Karadenizleri anlamıyorum ya.
Cidden var ama ordu tostu diye tost ekmeği özel. Böyle yapan, o ekmeği yapan birkaç fırın var.
Ciddi misin?
Evet.
Ordu şu, bu büyük ekmek mi yani?
Bu kadar bir ekmek, tamam mı? Evet, büyük, geniş.
Kardeş neden bize yapmadın hiç? Neden yapmadın bro?
Abi ekmeği yok. Onu onu ben beş sene bir memlekete gideceğim de alacağım geleceğim de.
E gidip gidip alıp gelelim orduya.
Bak öyle bir içerik olabilir. Birlikte orduya gidelim.
Hı hı.
Hem bir yüzeriz.
Kardeş ben seninle yüzmem ya. Sen delisin ya.
Niye ya?
Ayvalık tostumuz kardeşimiz.
Ayvalık tostu da severim.
Bu arada biraz bekledi. Bu da biraz beklediği için şey olur.
Patatesli.
Patatesli falanlı filanlı bir sürü şeyli.
Kaç para abi?
Ha?
Kaç para?
Ne kadar olmasını isterdin?
Abi şunun kırk liradan fazla olmaması lazım.
kırk liradan fazla. Kalkacı <laughs> kırk sekiz T L.
İyi.
kırk sekiz T L bir fiyatı var. Ama tek başına beni doyurur mu onu düşünüyorum.
Doyurur ya koy hadi.
Malzemeler fena değil. Yani standart. Yani hani çok bir...
Abi zaten bunun içine sosisli salamın şeyini koysak, çok iyisini koysan bu yüz lira olur yani.
Evet. Şimdi onu diyeceğim. Burada standart bir malzeme kullanılmış. İşte büfe sucuğu, büfe salamı. Ondan sonra. Yani benim burada işte puanım ne olur? yedi buçuk sekiz arası falan bir puanda kalırım ben.
Karşılıklı abi.
Ben o, o, o civarda bir şeyde kalırım. Yenilmeyecek bir şey kesinlikle değil.
Doyuruyor bence.
Doyurur. Hani değil.
En azından altmış beş lira değil.
Bakalım puan...
Yanında bir şey var mı?
Ha?
Yanında bir şey var mıydı?
Yok. Restoran fiyatı da sekiz T L'de bir fiyatı var buranın. Yorumları okuyamıyorum. Büfe kapalı.
İyidir bence yorumları ya. İyi doyduk, Allah bereket versin.
Eyvallah.
<laughs>
Yani sekiz puan tam bize yaklaşmış bu arada.
sekiz iyidir abi, sekiz.
Ben de yedi buçuk sekiz arasında gidip gelmiştim. Yenilebilecek de bir ürün. O zaman da bu arada <laughs> bitmedi daha var ha.
Ne daha var mı?
Oha, tabii başka var bir şeyler.
Ne var başka? Bir şeyler.
Var var bir şeyler. Ben de bilmiyorum, bakacağız.
Ben doydum. Çok ağırlamak zor bundan sonra bakalım.
Ya, ya. Bu ne? Favorim pilavdan arkadaşlar.
Fasulyeli mi sadece?
Ha, fasulyeli. Ayranı da var yanında.
Peki.
Bak dolu dolu. Başkan.
Vallahi dolu dolu.
Dolu dolu.
Fasulyeye doyacağız. O zaman elli lira.
Fasulye doyacağız. Fiyatını elli lira fiyatı.
Pilavdan dönenin şey olsun biliyor musun?
Kaşığı kırılabilir.
Basuru az.
Güzel, beğendim bunu.
Harbiden güzelmiş. Favorim.
Ha.
Dükkan adı favorim. Yani kuru fasulye pilav da favorilerimin arasında da yerin adı favorim.
Ben de çok severim.
Yani bu arada gerçekten bak bu paketlenme falan da güzel ha. İyi yapmış yani.
Güzel abi.
Dolu koymuş. Ya çünkü elli lira. Hayır şunu da şu bandı da öğrenmiş olalım bu arada. elli lira artık eskinin yirmi lirası gibi düşün.
Evet. Aynen öyle.
elli öyle bir bant oldu arkadaşlar. Yani elli lira yiyorsan artık uyguna denk geliyor. Bunu var bu arada İstanbul için özellikle belirtiyorum. Bazı çünkü arkadaşlar küçük şehirlerde evet var ama yani kanka şu an biz İstanbul'da gerçekten <laughs> altı bin lira.
Evet evet, bizim burası ucuz yazan var ama. Ev yok ev be, altı bin liradan aşağı ev yok.
Kardeş hemen taşınak.
Yani bu ofisin olduğu yerlerde falan zaten bahsetmiyorum da.
Yok.
Burada zaten.
Şey yani dört vasıta.
Evet evet burada.
<laughs> dört vasıtayla gidiyor.
Abi burada sekiz on iki bin lira falan yani kiralar, biliyor musun?
Ne diyorsun ya?
Valla hayvan gibi.
Bu arada gerçekten güzelmiş.
Güzel pilav.
Pilav lezzetli.
Ben çok şey yapamadım.
Kuru fasulyenin tadı da güzel.
Güzel. Güzel güzel.
Yani şu sevindirici, elli lira ama lezzetli bir şey yedik. Hem de doyurucu bu arada. Büyük de geldi porsiyon.
Ee, yani sağlıklı da sayılır.
Evet, porsiyonu da büyük.
En azından fasulye ve pilav.
Vallahi arkadaşlar biz bunu beğendik. Kuru fasulyeyi de şu şekilde yapmış.
Ben?
Soğan koymuş, biber koymuş. Kuru fasulyeyi bu şekilde yapmış. Yani bu arada pilavın görsel anlamda o sıcaklığı şeye bakmayın. Dediğimiz gibi bunlar durduğu için soğuma oluyor.
Tabii tabii.
Biz oradan girmiyoruz onun için yani. Hani aa soğan değil. Bizden dolayı.
Abi pilav zaten en soğuğu gelse yine de yenecek kadar oluyor.
Evet.
Ben zaten çok sıcak yemek sevmem, biliyor musun? Abi benim sana puanım dokuz.
dokuz mu verdin?
dokuz abi pilavcı olarak. Pilavcı olarak değerlendirirdim.
Pilavcı olarak. Eyvallah, eyvallah başkanım.
Çünkü çok kötü pilavlar da yedim şu hayatta.
Yemez olur muyuz be kardeşim?
Ama pilavda kendimi tek geçerim. Bak arkadaşlar, iyi bir pilav yapmanın sırrını size veriyorum. Düzgün bir pirinç alacaksınız. Pirinci en az on dakika sıcak suda bekleteceksiniz. Kaynar değil. Tam böyle yetmiş seksen derece suda bekletiyorsunuz, bol suda. Sonra onu iki üç su yıkıyorsunuz ılık suyla. Tamam mı?
Hı hı.
Sonra mesela iki bardak pirinciniz mi var su bardağı? Onun içine en az yarım su bardağı tereyağı koyuyorsunuz. Tereyağı eritiyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle bir avuç şehriye içine atıyorsunuz. Tel olur, arpa olur fark etmez. Dur tarifimi kesme. O böyle güzel bir köpürüyor tereyağı ile birlikte kavruluyor, tamam mı? Sonra pirinci atıyorsunuz. Ama pirinç suyu iyi süzülmüş olacak. Pirinç de bekliyorsunuz, kavuruyorsunuz, kavuruyorsunuz sabırla. En az beş dakika, on dakika. Pirinç de bu sefer tereyağı ile birlikte köpürmeye başlıyor. Ondan sonra sıcak suyu verebilirsin. ikiye üç nokta üç, iki bölü üç. Tamam mı? dört değil.
Başkandan yemek tarifleri.
Kapağını kapatıyorsun. O pilavın kötü olma şansı yok. Tuzu unutmayın. Ben unuttum şimdi tarifi. <laughs>
<laughs> Oğlum tereyağının girdiği, iyi bir tereyağının girdiği her şey çok lezzetli oluyor.
Ama abi pilav ayrıca.
Pilavlar tabii.
Sıvı yağ ile pilav olmaz arkadaşlar. Tereyağı bulamıyorsan margarin koy.
Evet, mar margarin daha iyi.
Vallahi bak. Aynen.
Yani daha iyi dediğim sağlıklı anlamda değil.
Erken ölürsünüz ama o iyi pilav yemiş olursunuz yani.
Yorumlara geçiyorum. Gerçekten çok lezzetliydi. Ellerinize sağlık. Özellikle kurye arkadaşa güler yüzünden dolayı teşekkür ederim. Serdar edeceğim.
Edeceğim abi. Kuruya teşekkür edeceğim.
Aferin ama. Aferin. Kurye şey oluyor. Siparişim hakkında sorun yaşadım fakat hemen yardımcı oldular. Teşekkür ediyorum demiş. Hemen yapıştırmış puanını. Yüksek puanı vermiş ona. Canımı sıkan tek şey fiyatlar şişirilmiş. Onun dışında lezzet olarak fevkalade demiş. Şiş, şişirilmiş mi? Yani.
Ama fiyatı şişiren pilavcı değil işte.
Evet. <laughs>
Öyle bir sıkıntı var.
Öyle öyle. O zaman kardeşim kalanını ekip arkadaşlarımıza verelim bunu.
Tabii ki.
Biz ne kaldı? Çiğ köfte kanka.
Ne kaldı? Aa, en sevdiğim.
En sevdiğin çiğ köfte.
<laughs> Bayılırım, en bayılırım.
Bayılırsın. Bayılırsın.
Bulgur. Soslu bulgur arkadaşlar. Ye. Tavuk gibi.
O zaman hemen çiğ köftemize geçelim. Evet. Gazi çiğ köfte.
Gazi çiğ köfte, ilk kez duydum Gazi çiğ köfteyi.
Evet.
Bayağı da bir söylemişsin bir şeyler ha.
Yarım kilo söyledim kanka. Evet, yarım kilo söyledim. E kalabalık oluyoruz. Yiyoruz hep beraber.
Sera da gelmiş. Sera'ya benzetiyorum ben bunu.
Sere.
<laughs> Üstüne naylonla kap. Koy böyle içmeye devam et.
<laughs> Sere. Evet, bu şekilde geldi. Burada lavaşımız var. Porsiyon söyledim. Dürüm falan söylemedim. Porsiyon yiyelim dedim.
En iyisini yapmışsın. Evet abi.
Tadını alalım direkt dedim başkan.
Lavaş lavaş. Abo.
Bo.
<laughs> Kararmış abi.
Ee, bu siyah acılık.
Şeyden. İsot siyah mı acaba?
Evet, evet, evet ama puanı falan yüksek olabilir bunun çünkü burada e, siyah.
Çünkü siyah.
Çünkü siyah.
İsot.
Çünkü burada hakiki bir çiğ köfteyle karşı karşıya olabiliriz. Koku geliyor bak, koku.
Şuna baksana abi.
Arkadaşlar harbiden böyle.
Hafif böyle bir göz yaşartıcı. Ama şimdi ya bir tatmadan da şey yapmayalım yani.
Evet, çok yükseldik ama.
Ben normal çiğ köfteyi yedim bu renkte.
Evet.
Askerde, koğuşta yapmıştı arkadaşlar.
Eyvallah.
İç hizmet kanununa göre şey galiba. Koğuşta çiğ köfte yapmak yasak ama artık zaman aşımına uğramıştır. Kaç sene oldu yani.
Acılı seçtim ama şunu söyleyeceğim. Acı bir anda vuran bir acı değil. Harbi güzel bir acı var. Şöyle bir güzel bir acı var. Atıyorsun arkadaş. İlk başta yakmıyor. Sonra şuradan şöyle indi.
Ben çok beğendim baharat dengesini falan.
Harbiden iyi yapmış Gazi.
Yani böyle
Lezzetli olmuş. Acısı falan böyle hani harbiden böyle güzel buz gibi ayranla.
gerçek çiğ köfte gibi.
Evet, onu çok güzel ayarlamışlar.
Evet.
Görüntü de zaten bu sinyali verdi arkadaşlar. Hani ben acılı çiğ köfte istediğimde hiçbir şekilde gelmedi.
Ben acıyım diye. Şey gibi. Doğada var ya, doğa belgesellerinde. Ben zehirliyim diyen kurbağa var ya mesela, renginden bu da onun gibi.
<laughs> Renginden.
Ben acıyım.
Ha, doğru söyledin. Bu da ben acıyım diyor gerçekten. Yersin yani bunu.
Yersin.
Değil mi?
Evet ama bak öyle çok şeyde bir acısı yok yani.
Ya böyle çok tatlı. Buradan böyle akan bir şekilde.
Evet evet. Hoş bir aroması var yani. Ben dokuz veriyorum abi çiğ köfteye.
Ee, dokuz mu veriyorsun?
Yükseldim yani.
Ben de dokuz nokta bir veriyorum. O zaman hemen bir bakalım puanı gerçekten kaç ve fiyatını da ee, şey yapabilirim.
Ben yorumları da merak ettim bunun.
Ben de yorumları merak ediyorum. Gerçekten dokuz puan. Puanı da dokuz.
Ne yani abi?
elli beş T L'de fiyatı var bunun. Ondan sonra ki belki çiğ köfteler arasında pahalı sayılabilir. Kaç tane var? Ben de adet yazmıyor burada.
Orada kaç tane yazıyor? Ha, yirmi tane falan var. Yarım kilo mu bu?
Benim yedim. Ben iki tane yedim. Ben yarım kilo.
Sen iki yedin, bir tane de ben yedim. Ya yirmi yirmi iki tane falan var sanırım.
yirmi yirmi iki tane falan var. Kanka diğer markaların hepsinden bizi vazgeçirdi. Gerçekten lezzet, hijyen çok güzel. Diğer markaların salata ve yeşillikleri hepsini çöpe atıyorduk. Sizinkiler hem taze hem de kaliteli. İnşallah kaliteniz devam eder demiş. İlk kez sipariş vermiştim. Yorumlarım ve puanın neden yüksek olduğunu ve nedenle doğru olduğunu anladım. Paketlemeden lezzete, hatta sipariş mesafesi fazla olmasına rağmen zaman olarak da hızlı idi demiş. Bak mesela bir şey demiş. İnanılmaz ve kötü, lezzetsiz demiş. Tamam mı? Bir vermiş. Daha iyisi için elimizden geleni yapacağız. Sizi memnun edemediğimiz için çok üzgünüz demiş. Hatta özgürüz demiş.
Ya o seviyorsa bu klasiğin biraz şeyinde yani.
Bak bu klasiğin direkt e, direkt dışında e, onun için biraz daha böyle eskilerin bildiği, sevdiği tada yakın.
Farklı bir güzel bir tadı var yani. Evet evet. Bu tam şey ya işte böyle hani yoğrulmuş çiğ köfte gibi yani.
Onun için ama hı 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 hı.
Haso çiğ köfte gibi.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Bizden de iyi bir puan aldı.
Evet evet.
Başka bir şey kalmadı.
İyi yedik ama ha.
Güzel yedik.
Vallahi ayağına sağlık. Kesene bereket.
Senin de senin de gönlüne canına sağlık. Benle iyi ki de geldin bu videodaydın.
Pilavı dediğim gibi yapın arkadaşlar bak.
Yapın kurban olayım, yapın da şunu Instagram'dan atın. Yapın da şuna bir Instagram'dan atın.
<laughs> Atın ya bana. Burada benim Instagram.
Bugün yüksek puanlı sokak lezzetlerindeydik ama bunların içerisinden peki en favorin hangisiydi Serdar?
Abi.
altı tane yedik.
Hmm. Abi tavuk döner. Bir de bu. Sen de aynısını diyecektin değil mi?
Ben de aynısını diyecektim. Ben de tavuk döner ve çiğ köfte gerçekten ikisi de şu an yüksek puanlı.
Tam böyle adının hakkını veriyor ya.
Evet yani gerçekten şu an mesela onlarda da puanımız pek şaşmadı zaten.
Sokak lezzeti gibi sokak lezzeti.
Tam odak vurmuşuz.
Evet evet. Gurmeyiz abi. Yıllardır yiyoruz ya.
Yıllardır yiyoruz. Harbiden yiyoruz.
Her şeyi yedik.
Her şeyi yedik gerçekten. Yani yenilebilecek her şeyi.
Ben biraz ara verdim ama yedim sayılır yani.
Harbi. <laughs> Yedim sayılır.
Tecrübeliyim hala.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sana da kardeşim tekrardan çok teşekkür ederim. Serdar'ın kanalında zaten bulabilirsiniz başlıkta. Abone değilseniz de kardeşime tekrardan mutlaka abone olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.